İnsanı yücelten şey aklı ve kabiliyeti değildir. Peki nedir? İnsanı yücelten şey iradesidir diyor. İrade zaten neye yok dediğin, neye evet dediğin, neyin karşısında durduğun, neye yaklaştığın, senin irade gösterdiğin yerler tam buralar ya. O yüzden insan da buralarda bence yüceliyor. Geçen ben Nazım Hikmet'in bir şiirini okudum. Dedim ki ya nasıl yazmış bu şiiri dedim ya. Bak nasıl yazmış dedim. Kendisiyle konuşmaya, telepati yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan da ben önümü falan yüklesim geliyor. Nasıl yazdınız abi hani? <laughs> Ama bak gittiler. Peki Nazım Hikmet'in saatini hatırlayan var mı? Nazım Hikmet'in bindiği arabayı hatırlayan var mı? Ya da Necip Fazıl'ın kullandığı eşyayı hatırlayan var mı? Muhtemelen ya miras olarak çocuklarına kaldı. Onlar da kullandılar kullandılar. Hatıra diye ya tozlu bir yere bıraktılar ya da kullandılar çöpe gitti. Ve her şeyin bizim yansımamız olduğunu düşünüyorum. Dünya üzerinde olan her şey. İnsan bireysel bapta düzelirse, bunun düzelmeni bütün konuşmanın hülasası gibi düşünün. Özeti, insan düzelirse bence dünya düzelir.